İş başında bisiklet sür. Spiderman hadi bisiklet sür. Baba. Ay.
Eren abi niye belə Eren? Hı? Öyle akıl kırı. Hadi şimdi kayısı yiyelim biraz.
Yok.
Lütfen. Birazcık.
Yo yo yo.
Ne olur babam. Ben bir tane yiyeceğim. Eren gel. Bu sana.
Bir tane ver yeter. Aa benekleri çıkmış.
Bu sana. Bu da bana.
Niye ya bak sana en olgunlaşmışını göster. Bak bir tane dev var orada bak.
Furki izin vermiyor yememize. Deyir böyüsün. Ama ben yemek istiyorum. Bak burada var Eren.
Nerede? Aa.
<gasps>
Ne? Bu iş.
Eren bak. Oh.
Ver.
Bunlar çok büyük.
Iğdır kayısılar meşhurdur sen ya.
Hı.
Valla.
Canlar yeşilliklerim çıkıyor. Bakın. Bunu ben ektim ha.
Bunu da ben ektim.
Görürsünüz ne güzel.
Benimkisi de güzel olmuş.
Onlar çıkmıyor ama.
Evet.
Buraya da ektim de bunlar çıkmıyor. Niye, niye çıxmır bilmirəm. Su verirəm hər gün. Aa, çıkıyormuş. Çıkıyormuş gurru. Baksana.
Hı, şuraya göster şuraya.
Çıkıyormuş. Demek ki bazıları geç çıxır, bazıları tez çıxır. Bunu özüm səpmişəm. Ben kendim ektim bunları. Şeyden sipariş elədim, tohumlar sipariş elədim Trendyol.